Evet, Tufan Bey, buraya alabilir miyiz sizi? Ortaya ışıklarda.
Ne biraz daha böyle ortaya doğru.
TRT henüz yayında olmadığı için TRT'nin yayına girmesini bekliyoruz.
Efendim? Efendim. Alo. Tamam hadi. Tamam.
Herkesin ebatına göre.
Alo. Efendim. Tamam hadi hazırız.
Evet, evet. Hazırsak.
Evet. Sizi beklettik bu kadar saat. Öncelikle özür dileriz bunun için. Parti meclisimizde ayrıntılı olarak görüştük koalisyon kurma ihtimallerini. Çeşitli görüşler dile getirildi ve gecenin sonunda parti meclisimiz oy birliğiyle hükümeti kurma çalışmalarını yürütmek üzere beni ve Merkez Yönetim Kurulumuzu görevlendirdi. Yarından itibaren siyasi partilerimizle görüşmeye başlayacağız. Tabii bunu da teamüllere uygun bir biçimde mecliste en fazla milletvekiline sahip olan partiden başlayarak tüm siyasi partilerimizi ziyaret ederek yapacağız. Yarın için önce ilk randevuyu aldık. Bugün mecliste görüştük Ulusal Birlik Partisi'nin arkadaşlarımızla ve yarın saat 12'de Ulusal Birlik Partisi, eğer onların programında bir değişiklik olmazsa Ulusal Birlik Partisi ile önce görüşeceğiz. Onun ardından da yarın içerisinde toplamda 3 partiyi ziyaret etmeyi planlıyoruz. Çarşamba günü de diğer iki parti.